Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kitap incelemesiyle karşınıza çıkıyorum. Bugün inceleyeceğimiz kitap Jack London'ın Demir Ökçe isimli güzel distopya eseri olacak. Distopya türünün ilk örneklerinden biri. Hatta e, bazı kaynaklara göre ilk örneği olarak gösteriliyor ve bu karanlık gelecek kitaplarının gerçekten e, ilk örneği olmasına rağmen de daha sonra gelecek ardıllarından birçok konuda ayrılan bir eserden bahsedeceğiz. Kitabın kendisini e, ya kitaplıkta bir yere koydum ya da yanımda getirmedim, bulamadım. Çok da önemli değil, videoda kitabı elimde görmeyeceksiniz ama e, problem değil. Biz kitabı anlatmakta bir sorun <laughs> yaşamayacağız tabii ki. Jack London bin dokuz yüz sekiz yılında bu eseri kaleme alıyor ve döneminin aslında e, siyasal ve toplumsal yapısını güzel yansıttığını, aynı zamanda yakın geleceğe de güzel bir projeksiyon olduğunu söyleyebilirim kitabın. Diğer distopya türün kitaplardan ayrılan özelliği ise distopya türünün genelde biliyorsunuz ki bilim kurgu türünün bir alt kategorisi gibi bir algısı vardır ve genelde gerçekten bu tarzın kitapları, distopya kitaplar bilim kurgu kategorisinde değer görür. Çünkü bir yazar bir distopya, bir karanlık gelecek senaryosu oluşturduğu zaman tabii ki belli bir dönem geleceğe gider ve e, bazı tahminlerde bulunur. Teknolojik tahminler olur bunlar. İşte bazısında e, uzaylılar vardır, dünyalılarla iletişime geçen, bazısında daha farklı teknolojiler ortaya çıkmıştır. Bu tahminler isabetli olduğu seviyede de kitabın başarısını gösterir aslında bize. Ya da e, isabetli olmasa da kitabın kendi içindeki tutarlılık ve çarpıcılığıyla da yine kitaba değer katıyor olabilirler. Bu distopyalar arasında sayabileceğimiz önemli örnekler hemen ilk aklımıza gelen zaten Orwell'in bin dokuz yüz seksen dördü oluyor. Cesur Yeni Dünya olsun, Çocukluğun Sonu, Zamyatin'in Biz eseri yine burada sayılabilir. İşte Fahrenheit dört yüz elli bir var vesaire. Örnekler çok fazla çoğaltılabilir. Pek çok distopya eserini biz, e, daha önce okumuştuk ve bunların tamamı dediğim gibi bilim kurguydu. Demir Ökçe'de ise Jack London neredeyse bilim kurgu öğelerini hiç kullanmıyor. Daha çok toplumsal bir eser ortaya koyuyor ve oluşturduğu distopya ortamını ise tamamen, e, toplumsal bakış açısıyla açıklamaya çalışıyor ve özellikle işte yönetici diyebileceğimiz mekanizmanın tek bir elde toplanıp bütün, e, yetkilerinin ve gücünün tek bir elde toplanması sonrasında önce küçük oligarklardan güç alıp sonra onları da yok ettikten sonra tek bir demir ökçe haline gelmesiyle dünyanın, e, geldiği hale gösteriyor aslında bizlere bu eserde. Tabii bunu anlatırken çok güzel bir metot kullanıyor. Kitapta, kitabın çoğunu oluşturan metin aslında bir el yazması. Eser bize, e, bin dokuz yüz sekiz yılında yazılmış olsa da bundan tam yedi yüz yıl sonrasından sesleniyor. Fakat biz tabii bu yedi yüz yıl sonrasına çok bağlı değiliz. Bizim okuduğumuz bir el yazması. Bu el yazması ise bin dokuz yüz sekiz gibi işte yirminci yüzyılın başlarından bin dokuz yüz altı diyelim mesela, o civarda başlayan ve bin dokuz yüz otuzların sonlarına kadar neredeyse giden bir, e, anı kitabı gibi bir el yazması aslında. Avis Everhard isimli bir kadın yazıyor bu el yazmasını. O dönemin ünlü, e, sosyalist devrimcisi Ernest Everhard'ın eşi kendisi. Önce bir küçük oligark olan babası ile tanışıyoruz önce aslında ve John Cunningham babası. Çok da aslında özel bir karakter. Kitabın sonuna kadar da karakter gelişimi en ilginç olan karakterlerden bir tanesidir. Ki, e, ben daha sonra dikkat etmeniz gereken ya da özel olduğunu düşündüğüm karakterlerden bahsedeceğim. Avis dediğimiz gibi başlangıçta aslında burjuva diyebileceğimiz bir, e, kesime dahil ve Ernest'le tanıştıktan sonra bütün hayatı değişmeye başlıyor diyebiliriz. Ernest gerçekten oldukça güçlü bir hitabet yeteneği olan, kitleleri peşinden sürükleyebilen, hatta girdiği neredeyse tüm tartışmalardan da galip ayrılabilecek kadar hitabet yeteneği yüksek olan, e, güçlü olan bir insan Ernest. Sosyalist bir bakış açısı var olaylara ve dünyada, e, o zaman işte yükselmekte olan ama henüz daha, e, Rusya'daki gibi büyük bir devrimin olmadığı, daha ona on seneden fazla bir zaman var bu kitap yazıldığında. Öyle bir dönemde toplumda yükselmeye başlayan böyle bir, e, damar olduğunu gören Jack London kitabında buna yer vermiş. Demir Ökçe'nin karşısında duracak olan gücü halk hareketleri ve işte işçi emeğiyle alakalı bir birleşmede görmüş diyebiliriz. Yani çünkü bunun çeşitli metotları olabilirdi. İşte insanları ya bir din ya bir milliyet üzerinde de bir araya getirebilirdi. Buna, buna benzer, e, çalışmalar yapmış başka yazarlar da var. Jack London burada daha farklı bir yönden yaklaşmış olaya ve nasıl ki iş, para ve, e, kapitalle eğer demir ökçe insanları eziyorsa aynı şekilde, e, buna karşı duran, e, bir sosyalist düşünceyi onun Demir Ökçe'nin karşısına koymuş. Yani beklendiği gibi böyle bir şey gerçekleşmiş ve aslında gerçekten güzel de bir metin ortaya çıkmış diyebilirim. Tabii kitapta şöyle bir durum var. Ee, biz bu el yazmasını okuyoruz ve Avis Everhard bunu kaleme aldığı için taraflı bir anlatım da var diyebiliriz. E, dipnotlar var, işte alt yazı gibi düşünün. Bu dipnotlarda bize bazı bilgiler veriliyor. Bu bilgileri veren yedi yüz yıl sonrasında, yani bin dokuz yüz sekizlerden işte yirminci yüzyılın başından yedi yüz yıl sonra başka medeniyet çok farklı bir hale gelmiş. E, bu el yazması da ortaya çıkıyor bir şekilde, düşünün. Yani yedi yüz yıllık bir el yazmasını buluyorlar ve okuyorlar. Tabii onu okudukları zaman çok yedi asır geçmiş üzerinden olaylar olduğu için de bazı dipnotlar ekliyorlar. İşte e, bu olay, bir olaydan bahsediyor mesela, işte Ernest bir yerden bir yere gidiyor ya da biriyle konuşuyor vesaire. O olayın sonunda işte birinci devrimin ortaya çıktığını söylüyor mesela, atıyorum. Ve işte bu devrim ne kadar sürmüş, ne zaman sona ermiş, nasıl sona ermiş gibi bize aslında birçok olayı böyle spoil ettiği, birçok olayın e, spoilerını da yediğimiz kısımlar o dipnotlar, ama bunu spoiler olarak görmemek gerekiyor. Çünkü orada bir mantık var aslında. Yani çok daha uzun bir dönem sonra geriye bakan insanlar olduğunu ve bütün olaylara artık hakim olduklarını buradan görebiliyoruz. Hatta demir ökçe kelimesinin işte ilk defa bu el yazmasında kullanıldığını ve işte yedi yüz yıl sonra çok kullanılan bir kelime olmasına rağmen tarihi bir kelime olarak hani ilk defa, hani deriz ya biz Türk kelimesi ilk şu metinlerde karşımıza çıkıyor vesaire gibi. Ona benzer bir şey de var bu kitabın içinde. Yine kitabın çok başlarında mesela Ernest Everard'ın başına gelecekleri de yine bu dipnotlardan okuyabiliyoruz. Yani biz aslında ne yaşayacaklarını çok önceden biliyoruz e, genel çerçeve olarak. Ama tabii bu kitap daha çok yani sürpriz faktöründen beslenen bir kitap olmadığı için bizim okuma keyfimizi düşüren bir şey değil bu dipnotlar. Hatta gerçekten çok değerli dipnotlar oluyor bunlar. Bazen bir sayfa boyunca, yani sayfada iki satırlık normal e, el yazması metni olan bizim ana metnimiz var. Ama bir sayfaya yakın bir kısım daha ufak puntolarla yazılmış dipnotlar oluyor. Çok uzun bilgiler de verildi oluyor bu dipnotlar, dipnotlarda ve dipnotlar e, neredeyse kitabın yüzde seksen sayfasında da mevcut. Yani öyle arada sırada verilen bilgiler değil bunlar. Aynı zamanda kitabın en başında bir ön söz de var. Bu ön söz de yine dediğim gibi gelecekteki o medeniyetin, o insanların yazdığı bir ön söz aslında. O ön söz de ilk başta bize hiçbir şey ifade etmiyor ama özellikle kitabın böyle üçte ikisinin falan geçtiğiniz zaman tekrar okumanızı tavsiye ederim. Olayları sıralama anlamında, zamansal anlamda neler olacağını, ne anlama geldiğini bunların. Birinci devrim nedir, ikinci devrim nedir, demir ökçe nedir, işte çağlar falan geçiyor çünkü yedi yüz yıl içinde. Tüm bunlar ufak ufak da olsa ön sözde ve dipnotlarda sürekli okura verilen bilgiler olarak önümüze çıkıyor. Tabii yedi yüz yıl da oldukça iddialı ve uzun bir dönem bence. Şu an günümüzden baktığınız zaman neredeyse Osmanlı'nın kuruluş dönemine falan gideceksiniz. Yani düşünün, o kadar arada e, dönem farkı var. O yüzden o dönem insanları için bu el yazması aslında değerli bir metin. Dediğim gibi onlar yorumlayabiliyorlar işte bunun biraz taraflı olduğunu, Ernest'in bu kadar bir numara olmadığıyla ilgili işte fikirleri var onların. Ama eşi işte onu biraz daha yukarıda konumlandırmış olabilir gibi düşünüyorlar mesela.
E, gelecekteki insanlar ve onlar hani bir numara olmasa tabii önemli bir yere koyuyorlar yine Ernest'i. Yine Jack London'ın bu kitabı anlatırken işte böyle e, zamansal farklı dönemlerden e, kitabını anlatıyor olmasında şöyle bir avantaj olmuş. Bilim kurgu tarafının neredeyse hiç olmadığını, daha toplumsal bir anlatım şekli olduğunu söylemiştim bu distopyanın. Burada zaten e, Jack London bu şekilde yapmış işte. Yani yedi yüz yıl sonraki kısma bizi hiç götürmüyor aslında. Anlattığı şey bin dokuz yüz sekiz, bin dokuz yüz otuz beş, otuz altı, otuz sekiz neyse tam bilmiyorum. O aradaki olayları anı kitabına dönüştürmüş Avis'in yazdıkları. O yüzden biz çok fazla geleceğe gitmiyoruz aslında. Böylece çok teknolojik şeylere ihtiyaç duymuyor. Ama gelecekle ilgili yine de bin dokuz yüz sekizden baktığını düşünürsek e, ilginç tahminlerde bulunuyor. Bazıları gerçekten e, başarılı tahminler ama bir kısmı çok ilginç ve başarısız olsa da e, trajikomik diyebileceğimiz tahminler oluyor. Mesela hemen burada konusu açıldı. Bahsedeyim, e, ne anlatmak istediğimi size söyleyeyim. E, mesela bu sosyalist hareket işte bir savaş oluyor mesela. Yani kitabın bir yerinden sonra olaylar geriliyor. İşte oligarklarla halk hareketleri, ticari gerilimler oluyor. E, bir savaş ortamı ortaya çıkıyor gerçekten. Ki dünya biliyorsunuz gerçekten de o dönemde yavaş yavaş bir büyük harbe doğru ilerliyordu. Bu dönemde savaş Amerika ile Almanya arasında çıkıyor diyebiliriz ve Almanya içerisindeki işçi hareketi nedeniyle savaştan bir süre sonra çekiliyor gibi bir durum oluyor. Savaş sona eriyor yani. Ee, böyle baktığımız zaman sosyalist hareketin Almanya'dan çıkıyor olması isabetsiz bir e, tahmin olmasına rağmen hani trajikomik bir tahmin olmuş gerçekten. Ama yine de demek ki e, toplumlarda işte bu sosyalizm akım, akımlarının ve halk hareketlerinin ayak sesleri ne kadar yüksek çıkıyor ki demek ki hangi ülkede olursa olsun bundan Jack London bahsetmiş. E, bin dokuz yüz on yedide biliyorsunuz ki gerçek e, harpten Rusya bu sebeple içerisindeki e, halk hareketleri sebebiyle çekilmek zorunda kalacaktı. Tabii bu kitapta çıktığı ülke olarak Rusya'dan neredeyse hiç bahsedilmiyor bile. Rusya hiç yok yani kitapta. Daha çok e, tabii ki ana eksende her zaman Amerika var. Onun dışında da Almanya diyebiliriz bu savaşta yaşadığı olayla benim çok ilgimi çekti. Kitabın bir kısmında ise Chicago Komünü diye bir olay var. bin dokuz yüz on yedilerde falan oluyor e, kitaptaki tarihsel anlamda. O dönemde olan olaylarda Avis Everhard e, doğrudan olayların içinde yer alıyor ve gerçekten biz hani kitabın en çok tempo kazandığı kısımlar olarak bunları görüyoruz. Ancak ben bu kısımdan beklediğim kadar memnun kalmadım. Çünkü yani güzel bir kısımdı ama çok fazla tekrara düştüğünü düşünüyorum. Yani o döneme kadar vermek istediği mesajı zaten verdiğini düşünüyorum eserin. Orada artık Chicago Komünü'ndeki olaylarda falan ben yavaş yavaş sıkılmaya başlamıştım. Yani çok benzer şeyler oluyordu sanki. Ama yine de e, Anlatmak istediği mesajı vermesi açısından böyle vurucu sahnelerin olduğu bölüm, bir bölümün olması da bence önemliydi. Yani bu kadar gerilimin olduğu bir yerde çatışma kaçınılmazdı tabii ki ve Chicago Komünü de yine bol çatışmalı, bol, bol hareketli, ilginç bir kısım olarak karşımıza çıkıyordu. E, kitapta değinmem gereken kısımlardan bir tanesi de direkt ilk bölüm. İlk bölümde papazlarla, e, pa-, yani piskoposlardı ya da e, din görevlileri diyebiliriz ve e, üniversite hocaları gibi işte daha elit tabakadan ve aslında entelektüel seviyesi yüksel, yüksek insanların olduğu ve bu toplantıya Avis'in babasının da ev sahipliği yaptığı konuşmalar var. Buraya Ernest konuk olarak geliyor ki Avis'in babasının karşılaştığı ve konuk olarak davet ettiği e, bir kişi zaten Ernest. Orada Ernest'in kendi düşüncesini savunma şekli ve e, herkesin yani ağzının payını verip onlara cevapsız bırakması bölümü çok etkileyiciydi. Jack London kendi fikirlerini de muhtemelen burada Ernest aracılığıyla hem okura hem de o ortamdaki toplantıda e, John Cunningham'ın evindeki tüm herkese bir şekilde dikte etmiş ve başarıyla bu tartışmalardan çıkmış oluyor ki kitap boyunca da birçok tartışmadan aynı başarıyla çıkacak. Hatta Avis'in dikkatini de e, bu hitabet yeteneğiyle kazanacağını, çekeceğini söyleyebiliriz Ernest'in. Karakterlerin, yani dikkat çeken karakterlerden bahsedecek olursak John Cunningham bence çok önemli bir karakter. Zaten Ernest ve Avis Everhard ise bu kitabın olmazsa olmazları biri, zaten anlatıcımız. O yüzden o ikisini saymıyorum bile. Bir de şey var, e, Morehouse var, Piskopos Morehouse. Bu Morehouse ve John Cunningham iki zıt kutup gibi görünüyorlar aslında. Bir tanesi küçük bir oligark, bir tanesi işte bir din adamı. Farklı dünya görüşleri var ama e, anlattıkları şeyler ya da e, hedefledikleri şeyler bir yerde kesişmeye başlıyor ve ben o iki karakterin gelişimini ve zamanla dönüştükleri kişiyi çok beğendim ve Jack London'ın onları işleme şekli ana karakter olmamasına rağmen böyle yandan yandan giden bir hikayesi var onların ikisinin de. Çok ilgi çekici ve başarılı olduğunu düşünüyorum bu iki karakter gelişiminin. Bunca mücadelede otuz yıllık bir el yazmasında anlatılan olaylarda birçok e, olay yaşanıyor. İşte daha sonra devrim olarak isimlendirilecek dönemler geliyor. Biz bunu yine dipnotlar aracılığıyla öğreniyoruz. Bu dönemler tabii aslında bize şunu anlatıyor. Önce küçük oligarklarla e, toplumun alt tabakasına kurulan baskı, daha sonra bu oligarkların da ekarte edilmesi ve tek bir demir ökçe tarafından bütün e, yapının yönetilmesi sonucunda insanlar dediğim gibi bu çarkların arasında ezilmeye başlıyorlar ve tabii ki aralarından e, baş kaldıranlar oluyor ama E, Demir Ökçe o kadar başarılı ve güçlü bir sistem ki bu devrimlerin çoğu başarıya ulaşmıyor. İşte biz dediğim gibi yedi yüz yıl sonra baktığımız için işte birinci devrim biliyoruz, ikinci devrimi biliyoruz. Kitap bize bunların bütün bilgilerini ve daha sonra neler yaşanacağını söylüyor. Yine uzun bir dönem boyunca yaşanacak bir Demir Ökçe kısmı var ama bu dönemlerin de eninde sonunda her e, devlet gibi doğup, büyüyüp, yaşlanıp sonunda e, yok olacağını da bize kitap söylüyor aslında. Bu anlamda bir umut da bırakıyor insanın içinde. Çünkü bu kapitalist e, demir ökçe sistemi ya da işte kitabın içinde farklı isimlerle de isimlendiriliyor. Bu sistem insan hayatının, sosyal hayatın e, ya da duyguların hiçe sayıldığı, tamamen genel bir faydanın ve güçlünün faydasının daha çok ön planda tutulduğu ve sadece güçlüyü koruyan, sadece e, haklı olmasının bir önemi yok. Elinde o anki gücü, erki bulunduran insanların adına hizmet eden bir sistem ve işte onunla ilgili bu kadar umutsuzluk veren bir kitapta onunla ilgili bir açık kapı bırakması, gelecekte bize bu sistemin de bir şekilde çöktüğünü söyleyebiliyor olması değerli gerçekten. Yani kitap bir anda bize ne kadar umutsuz bir ortama doğru gidebileceğinin gösterirken bu baskı rejiminin, bir tarafta da hala bir umut olduğunu da bize göstermeyi başarıyor. Çünkü kitapta öyle bir an geliyor ki Demir Ökçe giderek güçleniyor bu bizim okuduğumuz zaman e, diliminde ve güçlenmeye de devam edecek hatta bu zaman dilimi dışına çıkıldığında. Biz yani öyle bir sistem okuyoruz ki o kadar çok karşısına gelen güçleri rahat ekarte etmeye başlıyor ki bir yerden sonra hani bu sistemin hiçbir şekilde yok olamayacağını düşünmeye başlıyoruz. Tabii buna bazı ekonomik ve toplumsal hipotezlerle bu kitap bazı sebepler de gösteriyor. Özellikle ticaretle ilgili anlattığı şeyler, işte üretimin birikmesi ve bu fazla üretimi harcayacak yer bulamayan ülkelerin işte ekonomisinin nasıl bir duruma geldiğiyle alakalı çok güzel e, analizler de var kitapta. Fazla varlıktan, işte bir şeyin fazla olmasından dolayı, o kapitalin, paranın fazla olmasından dolayı da bazı sıkıntılar çıkabilir diye. Ama bir yandan da bakıyorsunuz o sistem aslında bu parayı, bu varlığı bütün halkta eşit olarak olmasa da, yani illaki o sosyalist bakış açısına göre olmasına da gerek yok. Bir şekilde adaletli olması yetecek şekilde yani e, pay etme sistemine dahil edebilse hem birikmiş e, parayı eritebilecek hem de insanların refah seviyesini o an içinde bulunduğu seviyeden çok çok daha yukarılara taşıyabilecek durumda olabiliyor. Ama e, Demir Ökçe tabii ki bunu asla tercih etmiyor. Demir Ökçe sadece yok etmek, hakim olmak ve yönetmek hedefinde olan bir kapital sistem aslında, kapitalist sistem aslında. Jack London bu kitabında çok fazla şeyi insana düşündürürken güzel bir distopyanın da temellerini atmış. Yine bir tüm, türün de te- temellerini atmış oluyor bu eserde.
Ondan sonra gelecek kitaplara da ışık tuttuğunu söyleyebiliriz. Ben kitabı çok beğendim. Jack London zaten Beyaz Diş ve Vahşetin Çağrısı eserlerinde de çok büyük başarı imza atmıştı. Daha sonra gelecek işte Martin Eden'ları falan zaten bambaşka eserler ki onlarca eseri daha var Jack London'ın. Ee, onlardan başyapıtlarından bir tanesi de kesinlikle Demir Ökçe. En ünlü kitaplarından da bir tanesidir. Ben İş Kültür'den e, Levent Cinemre çevirisiyle okudum kitabı. Size de bu çeviriyi tavsiye ederim. E, telifsiz bir yazar olduğu için tabii çok fazla yayın evi basıyor Jack London'ı. Ama e, İş Kültür'ün Levent Cinemre gibi Jack London'a çok hakim bir çevirmeni var. Yani sadece bir çevirmen değil, bu konuda uzman diyebileceğimiz biri olduğu için baskı olarak da o tarafı size tavsiye edebilirim. Sürükleyici, güzel bir distopya okumak istiyorsanız ve biraz daha hani e, düşündüren de bir kitap okumak istiyorsanız mutlaka tavsiye ediyorum. Hepinize şimdiden iyi okumalar diliyorum. İyi günler.